Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Yalçın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Hemen hızlıca videoya geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle gittiğim yerin size konumunu tarif etmeye çalışayım. Bu konumu ben e, YouTube'da videoyu paylaşırken de zaten alt kısmında e, konumunu görebilirsiniz. Konumu paylaşacağım oradan. Neresi olduğunu. Şimdi Yusufeli Barajı bilgilendirme için kısa bir video atmıştım. Şilenkar Viyadüğü'nden tam bu noktayı görüyorduk arkadaşlar. Şu anki gördüğünüz noktayı. Viyadük karşı tarafta zaten. Orada da e, orayı ben yavaşlatırım video içerisinde. Orayı da zaten görmüş olursunuz. Geri dönüşte zaten o viyadüğü ayrıca çektim. O vadiyi aklınızda tutun arkadaşlar. Yusufeli Barajı iki kola ayrılıyor. Biri Yusufeli tarafı, biri Yeniköy tarafı, yani Erzurum tarafı. Erzurum tarafı şu anki gittiğim noktadan, yani araçla gittiğimiz son noktadan sonra ikiye daha ayrılıyor. Bir taraf Oltu, Olur tarafı, bir tarafta Erzurum tarafı. Benim viyadükten görüntülerini aldığım taraf Oltu Olur tarafı. Şu anda su alt tarafta, daha o yol ayrımına çıkmamış konumda. Suyun son noktasına doğru kısa bir yolculuk yapacağız. Ayrıca bu gösterdiğim ve yol boyunca gittiğim yolda Artvin Erzurum yolu değerli dostlar. Daha önce bu yoldan çok araçlarla gittik geldik. Belki de sizin bile gitmişliğiniz vardır. Artvin Erzurum yolu şu anda sular altında. Nasıl ki Yusufeli Artvin yolunu sürekli görüntülüyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Şu anda da Artvin Erzurum yolu üzerinden gittik. Öteki taraftayız. Ayrıca bu videodan sonra bir bölüm daha var. Aşmişen tarafının içerisindeki yıkımla ilgili birkaç devlet konutu vardı. Onlar yıkılmış. Onları da yerinde görüntüledik. Yol boyunca binaların yıkılması gibi onları ayrıyeten bir bölüm olarak paylaşacağım sizlerle. Şimdi yolun sonuna doğru gidiyoruz. Bakalım su nereye kadar gelmiş, nereye kadar daha gelecek. Ayrıca şöyle bir şey daha belirtmek istiyorum. Bu taraftan su biraz daha az doluyor değerli dostlar. Aslında su dolan her yer e, aynı. Nereden su gelirse gelsin aynı yükseklikte barajda olacak. Yalnız bu taraftan daha az geliyor su. Diğer tarafta, diğer taraf dediğim yerde Yusufeli tarafı. Yusufeli tarafı da Yusufeli merkeze ulaştıktan sonra vadi ikiye bölünüyor. Bir taraf Barhal tarafı, Öydem tarafı, Sarıgöl, Barhal, Öydem tarafı. O vadi ayrı. Diğer tarafta İspir tarafı. Orayı da bir bölüm olarak hazırlayıp sizlere paylaşacağım. Bu şekilde baraj sizin aklınıza tam olarak oturacak. Bizim taraf, yani ben Yusufeli tarafında kaldığım için onun için bizim taraf diyorum. Bizim tarafta ayrıca bir tane daha baraj var. Bu tarafta da baraj var değerli dostlar. Bu vadinin üzerindeki barajlar. Bu tarafta Özdağ'ın barajı, Ayvalı Barajı dediğimiz Özdağ'ın grubun yaptığı Ayvalı Barajı var. Ayvalı köyünde. Ayvalı Erzurum'un bir köyü ama bizimle sınır bir köy. E, bu vadide benim viyadükten görüntülediğim vadinin üzerinde Ayvalı tarafında Ayvalı Barajı var. Diğer tarafta da Yusufeli tarafında da İspir tarafı üzerindeki o vadi üzerinde de e, Enerjisa'nın bir barajı var. Yani Sabancı'nın bir barajı var. O da özel bir baraj. Öbür tarafta özel bir baraj. İkisi de özel bir baraj. Suyun e, baraja dolmasının etkileri bu barajlarda çok fazla oluyor. Bu barajlar ne kadar su tutarsa E, bize yani Yusufeli Barajı'na daha az su geliyor doğal olarak. Ama diğer taraftan suyu ne kadar fazla bırakırlarsa Yusufeli Barajı daha hızlı doluyor. Bunu da bu şekilde değerlendirelim. Böyle sorular da geliyor. Hani Yusufeli Barajı'nda suyu tuttuktan sonra Yusufeli Barajı'nın altında da bir dünya baraj var. E, en yakında Doğuş Enerji'nin Artvin Barajı var. Aslında barajın ismi Artvin Barajı ama Doğuş Enerji'ye ait özel bir baraj. Hemen Yusufeli Barajı'nın hemen altında. Onun bir altında da Deriner Barajı dediğimiz Artvin'e, tam Artvin'den gövdesinin kesildiği Deriner Barajı dediğimiz bir baraj var. Bizden Yusufeli Barajı'ndan çıktıktan sonra da su onlara gidiyor. Şu anda su Yusufeli Barajı'ndan tutuluyor. Yalnız kademe kademe e, dip savağa kadar ki olay zaten e, izleyen, takip eden arkadaşlar anlamıştır. Kademe kademe dönem dönem bırakılıyor, dönem dönem tutuluyor. Şu anda e, sonuna doğru geldik. Olur Oltu Erzurum yol ayrımı dediğimiz noktada bir petrol var. O kapandı, yıkıldı. Petrol de görüntüledim. Onları da zaten bu videonun içerisinde. E, petrolden ileri tahmini olarak beş yüz metre. Şu anda petrole gelmemiş. beş yüz metre de olmaz. üç yüz dört yüz metre falan. yüz metre e, petrole kadar. Petrolden sonra yol e, araç trafiğine kapatılmış. Bir iki yüz elli üç yüz metrede yaya trafiği yolu var araç trafiğinden sonra. Ve bu şekilde burada da su dolmaya devam ediyor değerli dostlar. Gördüğünüz gibi yolun sonuna geldik. Bakalım inşallah bahara kadar su dolacak diye söyleniyor. Mayıs ayına kadar nasıl olur bilmiyorum. Suyun dolmasının büyük bir etmeni yağışlardır zaten. Yağışların haricinde de dediğim gibi yukarıdaki bizden yukarı Yusufeli Barajı'ndan yukarı olan iki tane baraj var. Ayvalı Barajı ve Enerjisa'nın olan e, Enerjisa'nın barajı var. Bu barajlarda da etkili oluyor. Şimdiden hepimize hayırlı olsun. Sıradaki video Aşmeşen'le ilgili olacak. Aşmeşen'de yine Yusufeli'nin bir köyü. Onunla ilgili olacak. Hep ırmak yanını ırmak yanını çektik. Su öbür vadiye yukarı doğru da gidiyor. Arkadaşlar burası biraz uzak. Daha önceki videolarda, bölümlerde söylemiştim. Buraya ulaşmak biraz zahmetli. seksen doksan kilometre yol gidiliyor. Buraya gelip video çeken arkadaşların hakkını sonuna kadar teslim ediyorum. Kim geliyorsa, kim çekiyorsa helal olsun diyorum. Gerçekten emek harcayıp buraya gelip video çekiyordu. Çünkü seksen doksan kilometre yol gelip de buradan video çekiyorsa gerçekten ortada bir emek vardır. Kişi eğer zamanını ve parasını bu yolda harcıyorsa, sizler için bir şeyler üretmeye, emek etmeye gayret ediyorsa, bu kadar da yol geliyorsa burada bir emek vardır. Buna da saygı duyulması gerekir. Helal olsun sonuna kadar. Yolun sonuna geldik. Burada su asfaltın içinde gördüğünüz gibi gelen biriken su asfaltın içine çekiyor. Asfaltın altına doğru gidiyor. Kabarcıkları da görüyorsunuz. Değerli dostlar, yeni bölümlerde, yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip paylaşırsanız ve kanalıma abone olarak bana destek olursanız, diğer platformlarda da videoyu paylaşırsanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Dalgalı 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 geliyor. Dalgalı geliyor.
Ya Türkçe. Sanata duyduğunuz saygıya hayran olurum. Sizi yani biliyorum. Ya ben oradan geçmedim. Hoca çalıyor diyor. Sesini.